Senin Darwinizme karşı verdiğin mücadeleyi anlayamadılar. Şu an ateizmi, deizmi durduramıyorlar. Senin kadınlara gösterdiğin örnek şefkatini, merhametini, sevgini anlayamadılar. Şu an kadına şiddeti durduramıyorlar. Senin nur gibi gülen yüzünü elleriyle kapattılar. Şimdi herkesin yüzü maskeyle kapalı. Senin her soruya verdiğin hikmetli çözümler ağırlarına gidiyordu. Şimdi hiçbir soru, senin gençlerle olan müthiş bağlantın ağırlarına gidiyordu. Şimdi gençlere ulaşamıyorlar. Senin sağlıklı güçlü halin ağırlarına gidiyordu. Şimdi tüm dünya hastalıktan kırılıyor. Senin bitmek bilmeyen müthiş neşeni çok gördüler. Şimdi hiç kimsenin neşesi yok. Sen tutuklandığın günden bu yana dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmadı, olmayacak.
Cinayet kız Leyla Eylül cansız bedeni yüz elli beş çocuk hamile olarak soruşturma izni vermedi.
Cinsel kastrasyon Tacizleri, ölümle tehdit.
Sakarya'nın Sapanca ilçesinde,
Ankara'da sabah altı otuz sekizde,
saat on otuz ikide
Gerçeği
Bostancı açıkları İran'da düşen özel jette
depomuzun patladı yedi şehidi.
yirmi altı Ekim
Tropik fırtınaya ormanın üzerinde bir yağış. Çorlu'da yirmi beş kişinin
Dolar dört altmış
beş nokta seksen iki, altı lira, altı on, altı yirmi, sert hareket.
yedi yirmilere kadar
Varlık Fonu Başkanı.
Onların iPhone'u varsa
zarar ettiği için özelleşti.
Millet Meclisi'nde gaz yağı döktü ve kendisini.
Neden fiyatlar indi? Neden fiyatlar indi? Neden fiyatlar indi?
Johnson serbest kaldı. Barbarış'ın Neymiş bu hapishane?
Şarbon paniği.
Gordato dediğimiz iflasın bir öncesi.
Açık bir ekonomik saldırı.
Dövizdeki dalgalanmalar.
Zam şampiyon
tuvalet kağıdı. Suriye'den patates
Stokçularla mücadele depoları basacak.
Vatandaş yapılan zamları öğrenemeyecek.
Hafta sarısı andımız emeklilikte yaşa takılanlar.
Çakıcı'ya geçmiş olsun.
Birileri çıkardık al al.
İttifak niyetimiz kalmamış. Gelgitleri kenara bırak.
Akşener'i öfkelendirdi.
Evinin önünde.
Biz buradayız.
Welcome to Russia.
We will never forgive you.
İlk dakikalarını yaşadığımız iki bin yirmi yılı hepimize öncelikle sağlıklı günler getirsin.
Avustralya'da orman yangınları sürüyor. Yüzden fazla noktada devam eden yangınlar kırk bin kilometre ormanlık alanı yok etti. Can kaybı yirmi beşe buldu. Yaklaşık iki bin ev ve bina kül oldu.
Dünyada yeni bir virüs salgını riski var.
Ölümcül virüs Amerika'ya ulaştı. Dünyada salgın alarmı verildi.
altmış milyon nüfuslu ülke virüs salgını nedeniyle...
İran'da ölü sayısı hızla artmaya devam ediyor.
Türkiye'deki ilk koronavirüs vakasını duyurdu.
İzmir'de
Elazığ'dan gelen haber. Malatya'nın Uluköy ilçesi.
Manisa, Beşik gibi.
Hem de TÜİK verilerine göre dolarsa yeni bir rekor kırdı. yedi lira seksen altı kuruşu gördü. Euro da dokuz lira yirmi beş kuruşu aştı sabah saatlerinde. Türk lirasının değeri yirmi altı yıl geriye gitti. Türk lirasının değeri yirmi altı yıl geriye gitti.
Trump'ın talimatı üzerine öldürüldü.
İran, Irak'ta Amerikan askerlerinin bulunduğu yirmi iki füzeyle vurdu.
Adana.
Rize'deki felakette
sel felaketinin yaşandığı Giresun'u
sıra Bursa'nın Kestel ilçesi.
Antalya'yı sel vurdu bugün.
Saatler sonraysa cansız bedenleri bulundu.
Bir iş makinesiyle yolcu minibüsünün üstüne çığ düştü.
Çığ altında kalan minibüsü aramaya giden ekibin üstüne de çığ düştü. İlk faciada beş, ikincisinde otuz üç.
Hadi canlar ya, hadi. Hadi bakalım güzel bir haber verin bakalım. Hadi.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Avustralya yanıyor.
Hatay'da üç ilçe sekiz mahalle iki gündür alev alev yanıyor. Yani sadece bununla da kalmadı. İşte bir kenti ateş çemberini alan o yangında son buldu.
Allah'ım, evin önü her yer yanıyor. Her yer.
Evler.
Köyü çekirgeler bastı. Ortada ne mera kaldı ne ekin. Bütün köyü kurutan su.
Bütün ekinlerimizi, arazimizi kuruttular.
Ceketleriyle çekirgeleri kovmaya çalışıyorlar.
Şimdi de Akdeniz'in güneyindeki sıcak sulara gideceğiz.
Koronavirüsü Çin'den önce İran'a sonra İtalya'da yayılarak tehlikeli bir boyuta ulaştı.
Dinamik bir
otuz sekiz buçuk derece ateş.
Biyolojik savaş.
Maske, mesafe, temizlik.
H E S kodu.
N doksan beş,
altmış beş, otuz büyük şehrimiz ile yüz elli altı ülkeye. Eğlence mekanları bu kapsamın
filyasyon, temaslılar, taşıyıcı, negatif, pozitif olan.
Karantina altında kalmak.
on üç senedir karantinada olduğumu fark ettim.
Bana bak, sokağa çıkmayın ha.
Sosyal mesafeyi ayarlayın.
Millete dönen tabipliğin
bana yaklaşma. Bana yaklaşma.
üç bin sekiz yüz on dokuz tane hastayı bizzat.
Kafalarda biraz karıştı.
Gün ortasındayız.
Düşün bu ülkenin.
Düşürdüğümüzde nereden bileceksiniz?
Ne yapacağım?
İkinci dalga.